Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Arkadaşlar, konuşmama başlamadan önce Sayın Bakanımız Zafer Çağlayan'ın, Sayın Milletvekilimiz Ahmet Tevfik Uzun'un, yine Sayın Milletvekilimiz Hocam Nebi Bozkurt'un ve Çiğdem Münevver Ökten hanımefendinin selamlarını getirdim. Üzerimde kalmasın, sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar, tabii biz seçime giriyoruz. Seçim hazırlıkları yapıyoruz. Geçen hafta cumartesi, pazar günü Anamur'daydık. Sonra Aydıncık, Bozyazı'ya geçtik. Pazartesi günü Silifke'deydik. Mustafa Bey'le beraber ilçeleri ziyaret ediyoruz. Bugün de bu ziyaretler kapsamında Çamlıyayla'dayız. Tabii Çamlıyayla'ya geldik, birdenbire böyle gençleştik, dinçleştik. Bu güzel güneşli hava ve bol oksijen bizi kendimize getirdi. Bizi kendimize getirdi, daha iyi düşünmemizi sağlıyor. Ben özellikle bu seçim için geldiğimiz bu yerde şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, Türkiye'ye büyük bir oyun oynanıyor. Türkiye'ye farklı bir elbise giydirilmek isteniyor. Buna karşı direnen lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a karşı da bir sürü ayak oyunları yapılıyor. Biz de bunlara seyirci kalacak mıyız arkadaşlar?
Hayır.
Kalmayacağız. Bu
Sayın Mustafa Sever diyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere arz ediyorum.
Sağ olun. Çok kıymetli il başkanım, ilçe başkanım, teşkilatımızın çok değerli yöneticileri, çok kıymetli Çamlıyaylalı hemşerilerim, çok kıymetli amcalarım, teyzelerim, ablalarım, kardeşlerim, çok kıymetli akrabalarım, hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli muhtarlarım, belediye meclis üyelerim, il genel meclis üyelerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli hemşerilerim, üzerinde kalmasın. Genel merkezden yola çıkarken Sayın Başbakanımızın özel bize talimatı. Gittiğiniz her yerde hemşerilerimize en kalbi selam ve sevgilerimizi iletin demişti. Bunu da size iletmiş olayım, üzerinde kalmasın. Değerli dostlar, defalarca Mersin'e geldik, Çamlıyayla'ya geldik. Genel müdürken geldik. Milletvekili aday adayken geldik. Milletvekili adayken geldik. Bakan yardımcısıyken geldik. Her defasında Çamlıyayla'da çok büyük teveccüh, ilgi, alaka gördük. Yine bugün Çamlıyaylalılar üzerine düşeni yaptı. Güzel bir konvoyla, sıcak bir karşılamayla bizleri bağırlarına bastılar. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun.
Değerli dostlar, değerli hemşerilerim, 23 yıllık en alt kademeden bakan yardımcılığına kadar devlette yöneticilik yaparak edinmiş olduğum bilgi birikimimi, deneyimimi, tecrübemi, dünyayı tanıyan, Türkiye'yi tanıyan, Mersin'i tanıyan, Çamlıyayla'yı tanıyan bir kardeşiniz olarak, bir akrabanız olarak bugün sizlerin karşısına AK Parti Mersin Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak çıkmaktan büyük bir onur duyuyorum, şeref duyuyorum. Sağ olun. Burada değerli arkadaşlar, tabii bağcılık da önemli, hayvancılık önemli Çamlıyayla için. 2002 yılında hayvancılığa verilen destek 1 milyon TL bile yoktu arkadaşlar Mersin genelinde. 900 bin liraydı. Şu anda biz sadece hayvancılığa senede 20 milyon TL destek veriyoruz. Mersin genelindeki tarım desteği 20 milyon TL'ydi toplam. Biz şu anda yıllık 85 milyon TL Mersin tarımına destek veriyoruz arkadaşlar. Bu desteğimizi inşallah artırarak devam ettireceğiz. Sizlerin yanınızda olacağız. Özellikle bu bağcılıkla uğraşan değerli hemşerilerimizin karşılaştığı sıkıntıları biliyoruz. Filoksera hastalığı nedeniyle bağcılığın burada karşı karşıya kaldığı sıkıntının farkındayız. Evet. Burada inşallah filokseraya dayanıklı anaçlar üzerine aşılanmış özel fidanların yetiştirilmesi, üretilmesi ve buradaki çiftçilerimize kazandırılması noktasında biz de inşallah Büyükşehir Belediyesi'nde kuracağımız Tarım Daire Başkanlığı'nın uhdesinde bunları inşallah Çamlıyayla'ya kazandıracağız. Hayırlı uğurlu olsun inşallah şimdi. Ülkeye sağladığı katma değerin gözle görülür, elle tutulur durumda olması gerektiğini artık hemşerilerimiz biliyor, milletimiz biliyor. O yüzden bütün her seçim boyunca AK Parti oylarını artırıyor ve iktidarını devam ettiriyor değerli arkadaşlar. Şimdi burada bu oynanmaya çalışılan oyunun amacı 11 senede Türkiye'nin kat etmiş olduğu mesafenin ve bu gidişatın, bu kutlu yürüyüşün, bu büyük yürüyüşün durdurulması, çelmelenmesi, önünün kesilmesi. Amaç bu değerli arkadaşlar. Adın ne senin? He? Evet. Merhaba hemşerim. Merhaba. Evet, selam öpüyorum. Merhaba. Nasıl hemşerim, iyisin? Selamünaleyküm. Nasıl birader?
Başarılı hizmetlerinin devamını dilerim. Başarılar seçimde de.
Evet,
Bunu da sen şey ver. Gel şöyle yanıma gel sen.
Çayırekinli Mahallesi muhtarı. Başarılı hizmetlerinden dolayı tebrik ediyoruz. Önce bir kutlayayım seni. Başarılı devamını diliyoruz inşallah. Tamam mı?
Bakarsan.
Hadi bakalım. Elinize kolunuza sağlık. Hadi. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Muhtarım hadi başarılar. Hadi görüşürüz. Allah razı olsun.
İnşallah, inşallah. Muhakkak.
Lambadan geçiyorsun şehri bir boy bir taraftan bir tarafa. Bu çağda bu devirde olur mu ya? İnşallah bunları yapacağız. Tarımda, gıdada, turizmde, imalat sanayinde, dış ticarette, lojistikte bizim avantajlarımız var. Bunları kullanacağız. Mersin'in evladı, Mersin'de doğan, Mersin'de doyacak tabii. Bizim sloganımız bu. Mersin.